Rifat Serdaroğlu, kuşa benzedi. Fıkra bu ya, Nasrettin Hoca bir gün bir leylek yakalar. İlk kez gördüğü için leyleği kuşa benzetemez. Eline makas alır, gagasını ve bacaklarını kısaltır. Leyleğe bakar ve "Ha, şimdi kuşa benzedin" der. Biraz milli görüş, bolca FETÖ, biraz Türk milleti ve Türk ordusu düşmanlığı, biraz Atatürk'e nefret, biraz Türk milliyetçiliği satıcılığı ve Arap-İngiliz hayranlığı, çokça herkesin kendi kimliğiyle siyaset yapması, işte size çağdaş Türkiye'yi yaratacak yeni altılı ekip. Ekip başına da kendisini Seyit Rıza'ya çok yakın hisseden, Atatürk'e katliamcı diyen Y C H P milletvekiline tepki göstermeyen, aksine Cihangir İslam ve Bekaroğlu gibi tescilli Atatürk düşmanlarını yanına alan Dersimli Kemal'i koydunuz mu işlem tamam olur. En son müşterek Cumhurbaşkanı adayı olarak yeni bir Ekmelettin veya ittifakın gizli patronu Huber Apo gösterilince görev yerine getirilmiş olur. İşte o zaman bu ittifak tam Nasrettin Hoca'nın kuşuna benzer. İranlı sosyolog, düşünür ve yazar Doktor Ali Şeriati şöyle der. Zulmeden bir dindardan daha kötüsü zalim ama bizden diye susan dindardır. Zalim kelimesi yerine yalan, hırsız, hain gibi kelimeleri koyabilirsiniz. Doktor Ali Şeriati, Hümeyni zulmünden kaçtığı İngiltere'de Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedide Mollalar tarafından öldürtülmüştü. Bazı genel başkanlar zalim ama bizden diyenlere benzer. A K P'de on dokuz yıl görev yapacaksınız, Başbakan, Genel Başkan, Dışişleri Bakanı, ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı olacaksınız, parlamenter sistemi siz yıkacaksınız, yerine Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucubeyi siz hileyle koyup ülkeyi batma noktasına getireceksiniz. Şimdi de bu pisliklerde hiç katkınız yokmuş gibi kurtarıcı rolüne soyunacaksınız. Deklarasyon bir konunun kamuoyuna duyurulması için yapılan açıklamadır. Altında altı genel başkanın imzası olduğu için altı partiyi kamuoyuna karşı bağlar. Bu deklarasyon, biz altı parti bu deklarasyonda anlaştık. Burada yazanlara aynen uyacağız. İleride yapılacak anayasal ve yasal değişiklikler uzlaşmayla yapılacaktır demektir. İşte Türk milletinin de merak ettiği sonradan yapılacak olanlardır. Örneğin anayasanın ilk altı maddesine dokunacak mısınız? A K P'de görev yapmış üst düzey yöneticilerden hesap soracak mısınız? Yüksek yargıyı FETÖ'ye teslim edenleri yargıya gönderecek misiniz? Anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesi gereği yasak olan tarikat ve cemaatleri kapatacak mısınız? Tarikat, cemaat, öğrenci yurtlarını devletleştirecek misiniz? Hazine garantisiyle yapılan soygunları durduracak mısınız? Limanlar, şeker, kağıt fabrikalarını devletleştirecek misiniz? Sağlık ve eğitim hizmetlerini ücretsiz yapacak mısınız?
Avrupa Yerel Yönetimler Şartı hakkında ne düşünüyorsunuz? İkiz yasalar için düşünceniz nedir? En önemlisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu önderi Atatürk'e bakışınız nedir? Altı parti Atatürk ilke ve devrimlerinde birleşebilecek misiniz? Aziz Türk milleti, siyaset fikir ve ideal birliğiyle yapılır. Siyaset, kendinizi ve kadronuzu Türk devleti, Türk milleti için feda etmeye hazır olduğunuzu göstereceğiniz ve toplumu inandıracağınız tamamen güvene dayalı bir iştir. Biz Doğru Parti olarak Altılı İttifak'a güvenmiyoruz. Bu güvensizliğimizin temeli bunların siyasi geçmişlerini, ilişkilerini net olarak bildiğimizdendir. Türkiye'nin her şehrinde, her ilçesinde, her köyünde takipçileri olacağız ve Türk milletini bir daha aldatmalarına izin vermeyeceğiz. Sizlerden istediğimiz tüm siyasetçileri sorgulamanızdır. Daha önümüzde çok zaman var. Telaşa gerek yok. Eğer bir ittifak kurucu önderde birleşemiyorsa zaten yürümez. Bırakın sarhoşu, kendi yıkılsın. Doğru Parti sadece Türk milletinin hizmetinde olacaklarla çok yakında yeni bir masa kuracaktır. Bizler yemin ettik. Atatürk'ün emanetini çakallara, yobazlara, cahillere, kökü dışarıda olanlara asla yem etmeyeceğiz. Rifat Serdaroğlu.